Merhaba, bu hafta gümrük tarifeleriyle ilgili global krizin emlak piyasalarına etkisi hakkında konuşmak istiyorum. Geçtiğimiz günlerde Amerikan Başkanı başta Çin olmak üzere tüm Avrupa Birliği ülkeleri ve Türkiye'nin tüm gümrük vergi oranlarında değişikliğe gitti ve yukarı çıkardı. Çin'in buna karşı resti görüp daha yüksek tarifeyle karşılık vermesi bir krize yol açtı. Bu vergi oranlarının bu kadar yükselmesi neye sebep olacak? Başta girdi fiyatları, ham madde fiyatlarını artıracak. Ham madde fiyatları da direkt olarak etkilenen sektör emlak sektöründeki maliyet artışlarını yukarı çıkaracak. Satın alma gücü bu ekonominin durumundan etkilenip daha azalacağı için zor bir döneme girecek. Bizim ülkemizde de emlak sektörü direkt olarak etkilenecektir. İnşaat şirketleri maliyetleri çok artacağı için bunu fiyatlara yansıtmak durumunda kalacaklar. Fiyatların artışından alımlar azalacak, faiz oranları zaten hani yüksek, alımlar güçlü. Satışlar azalacağı için ayakta kalabilen firmalar da az olabilecektir. Şimdi yaşanan gümrük krizleri gelecekte nasıl fırsatlar doğuracak ona bakıp değerlendireceğiz. Çünkü her kriz başka bir fırsat doğurur. Hepinize iyi haftalar.